Tışak bak, suda yüzen otobüs görüyor musun? Splash splash. Suda yüzen. Yanaşamıyoruz ki. Başka zaman olsa yanından geçer durur. Gördün mü Tışak? Suda yüzen araba. Sanki terk edilmiş bir viraneyim, her yanım dağılmış, yıkılmışım ben. Bu araba suda yüzüyor. Olacak iş değil, he? Tışak. Bak yakından bak yani. Lan, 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 lan. Öte gelmeyek.